Hürriyet.com.tr yayınından herkese merhaba. Ramazan ayını ortaladık ve aynı zamanda koronavirüs salgını sebebiyle evlere kapandığımız yeni bir tam kapanma dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla hareketsiz kaldığımız bir süreçteyiz. Acaba bağışıklığımızın düşmemesi için Ramazan ayında nasıl beslenmemiz gerekiyor? Doktor Ayça Kaya'ya soracağız bugün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Siz Hürriyet Kitap'tan 50 Adımda Sağlıklı ve Hızlı Zayıfla kitabı çıkardınız ve bu kitabın içinde aslında nasıl yaşamamız, nasıl beslenmemiz gerektiğini her fırsatta dile getiriyorsunuz ama biz bir kez daha sözlü olarak sizden duymak istedik. Hele hele Ramazan'ı yaşadığımız şu günlerde acaba nasıl beslenmeliyiz, ne yapmalıyız?
Kesinlikle. Bugün temel sağlıkta beslenme ve yaşam tarzı o kadar önemli ki hani ne yiyorsak oyuz cümlesi artık bu çağda ve bu korona pandemisiyle resmen kafamıza bir kez daha kazınmış durumda. Aslında Ramazan ayı oruç tutmak hem ibadet için hem de vücudun sağlık bulması için o kadar önemli bir ay ki bunu sağlık açısından bir fırsata da dönüştürebiliriz. Çünkü birçok makale, birçok araştırma bugün bize şunu gösteriyor. Beslenme yetersizliği yapmayacak bir kalori kısıtlaması bir canlının yaşam süresini uzatan en büyük silahlardan bir tanesi aslında. Ve biz Ramazan ayında bu kalori kısıtlamasını yapabilirsek, açlığın da vücudu onarıcı etkisinden yararlanarak bağışıklığımızı kuvvetlendirebiliriz, hastalıklarına yakalanma riskimizi azaltabiliriz. Tabii bu bağlamda geleneksel oruç tutma alışkanlıklarımızdan biraz vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü ben hatırlarım küçükken de biz oruç tutarken sahurda özel sahur pilavları yapılırdı. Akşamdan kalan dolmalar, börekler sahur sofralarına girerdi. Ve gecenin bir yarısına böyle ağır yemekleri yediğimizde ertesi gün daha rahat oruç tutacağımızı zannederdik. Ancak ertesi gün susuzluk daha çok vururdu bizi. Ve biraz daha çok açlık hissederdik. Ve akşam iftara oturduğumuzda da 3-4 çeşit yemek mutlaka olurdu sofralarda. Ve tabii o zamanlar böyle virüs falan olmadığı için de akrabalarla, komşularla daha sık bir araya gelinirdi ve daha çok yenirdi aslında. Ama artık Ramazan'da biraz sadeleşmeye gitmemiz gerekiyor ve sofralarımızda sadeleşmeyi yaşamamız gerekiyor. Burada da ben Ramazan'da 5 kuralını hiç şaşmayın derim. Özellikle iftar sofralarında 5 çeşit bir yemeğiniz olabilir. Bir çorbanız, bir salatanız, bir zeytinyağlı sebze yemeğiniz, bir et yemeğiniz, bir de üzerine ya pilav ya bir makarna ya da az pide olacak şekilde karbonhidratlardan birini tercih edebilirsiniz. Yani böyle 7-8 çeşit yemek yapıp ondan sonra iftarda oturup bunların hepsini birden tüketme alışkanlığımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Bir noktada şunu da yapabiliriz. Normalde akşam yemeğinizde ne yiyorsanız aslında iftarı biraz da öyle düşünebilirsiniz. Tabii sorun aslında biraz da tatlardan kaynaklanıyor. Çünkü birçok insan hani iftara ne yapsam düşünmeden önce bugün acaba hangi tatlıyı yapsak diye düşünüyorlar ve her gün güllaçlar, baklavalar birçok sofraya girebiliyor.
Ve büyük bir sorun da buradan kaynaklanıyor aslında.
Uzak durmamız gereken yiyecekler çok önemli bu süreçte çünkü hareket de edemiyoruz. Yediklerimizi yakmamız gibi bir şey söz konusu değil, dışarı çıkamıyoruz. Hangi yiyeceklerden uzak duracağız? Sonra da hangi yiyecekleri bolca tüketmemiz gerekiyor? Onları alalım sizden lütfen.
Evet, bir kere şarküteri ürünlerini mutlaka sofralarımızdan kaldıralım diyorum. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir numaralı açıklaması bu. Dünyadaki en büyük kanser nedeni işlenmiş et ürünleri. Yani salamlar, sosisler, sucuklar, pastırmalar, kavurmalar, bunları birazcık sofralardan uzaklaştıralım. Çünkü Ramazan ayında bunların tüketimi çok artıyor gerçekten. Bunlar sofralarınızda olmasın. İkincisi turşu türevi ve tuzlu yiyeceklerden Ramazan ayında biraz uzak durmak gerekiyor. Çünkü turşu tuz oranı çok yüksek bir yiyecek olduğu için su ihtiyacını çok arttırıyor. Zaten uzun zaman aç kaldığımız için, susuz kaldığımız için susuzluk hissiyatımız artıyor. Tuzlu peynirler, turşu, şalgam suyu türevi, tuz içeriği yüksek olan yiyecekleri de özellikle Ramazan'da sık tüketmememiz gerekiyor. Bununla birlikte karbonhidrat değeri yüksek yiyecekler. Mesela börekler, pideler, pilavlar her sofrada bir arada olmasın. Mesela bir gün pide gününüz olsun, bir gün pilav gününüz olsun, bir gün makarna gününüz olsun şeklinde farklı karbonhidratları günlere ayrıştırarak bu şekilde tüketebilirsiniz. Tabii dışarıdan yemek söylemeyin. Mümkünse evde anne sevgisiyle yapılmış tencere yemekleri hazırlayın diyoruz. Bunlar sofralarınıza lütfen olmasın diyorum.
Sevgili hocam, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Umarım bu süreci çok rahat bir şekilde hep birlikte atlatabiliriz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice Ramazanlarda sağlık, huzurla birlikte oluruz.